Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım. Şu TNT'leri patlatalım burada. 20 abone yaptığınız için teşekkür ederim. Hedefimiz 30 abone. 30 abone olunca çok güzel bir şey yapmak istiyorum. Ya hatırlıyorsanız ben ilk bir videom vardı. Kuzey TV Roblox hapishaneden kaçış. 30 abone olunca onun aynısından çekeceğim. Öldür. Bir tane tahta kılıçla da tek ölüyoruz da. Ama tahtaları kırıp patlatıyor ama eğer katman kayası koyarsak patlıyor mu bakalım. Bakın patlıyor. Bak patladı. Patladı. Bu hep niye patlıyor anlamıyorum gerçekten. Altına katman kayası mı koymamız gerekiyor yani? Katman kayası koyuyoruz hala patlıyor. Peki şimdi patlayabilir misiniz? Hala patlıyor. Şuna bak ya. Bakın buraya. Like at, abone ol. Lütfen hadi yap. Evet arkadaşlar, like at, abone ol lütfen. Yapın bunları. Like at, abone ol. Tuşuna bas. Ve bağlantıya tıklarsınız. Çok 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 sevinirim. Bakın böyle patlamıyor. Ama eğer böyle koyarsak öyle bir patlar ki. Patlamıyor olduğumuz gibi. Şöyle yapacağız biz bunu.
Böyle her yeri patlatacağız. Şöyle like atma, abone olmayı, zil tuşuna basıp bağlantıya tıklamayı unutmayın. Bakın like at, abone ol, zil tuşuna basıp hiçbir şey olmamış. Çünkü bu olmanız gerekiyor. Bakın lav döküyorum, bir şey olmuyor. Bir de hatta yakayım, bakın yakıyorum. Hala bir şey olmuyor. Görüyor musunuz? Yazılar da üstünde var. TNT ile patlar. O zaman biz de ne yapalım biliyor musun? Şey yapalım. Elmas kılıç alalım bir de yay alalım. İlk önce bir vurarım. Elmas kılıç diyecektim. Zaten yanmış çoktan. Bakın arkadaşlar. Bakın. Annemin ismini tersten yazayım mı? Annemin ismini tersten. Neren yani Yaren. Annemin Yaren değil tabii ki. Deniz. Mecburum bunu söylemeye. Ama like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bakın. Bakın şimdi. Bakın. Uyuyalım. Mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla. Bakın bu Ferited. Bir TNT ile bile ölüyor bakın. Ama bu Boralo.
O ölürken daha da fazla koyuyor. Bakın. Şunun gücüne bakın. Etrafında bir de 120 tane TNT koydum, hala ölmedi. Şu koyuna bak. 3 tane oka direkt ölüyor. Tekne bile buradayız. Çaycı okulu. Bam. Yapalım bakın ne yapacağım şimdi, izleyin. Aa! Aa! Hoppala, nasıl bir hareketti ama? Vallahi mükemmel ya. Su. Kızı suyu çekeceğim şimdi. Su çekeceğim size. Ben Ronaldo'yum be. Ronaldo. Su. Su çektim. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Bir tane videomu 700 kişi izlemiş. Bakın şimdi. Yanmış mıdır sizce? Bence yanmıştır. Doğru, yanmış. Yanmış. Bunu atsam kesin %100 yanar. Yanar. Yanmış mı bakalım? Yanmamış. Çünkü o su. Şöyle ben... Kanka. Efendim kanka. Efendim kanka. Şuraya atlarsa elmas blok geliyormuş. Ne? Ciddi misin? Atlayayım o zaman. Hangi geliyordu? Çünkü tam atlayamadım onun içine. Ha, o yüzden tamam. Atlayayım o zaman kanka. Atla kanka. Atlıyorum.
Arkadaşlar ne kadar mikrofon kapalı bilmiyorum ama bakın. Dünyanın en iyi hareketini yapacağım, iyi izleyin. Şimdi o kadar büyük yükseğe çıktık ya. Şuraya bir tane sandık koyacağız. Ve içine tekne koyacağız. Yapabilir miyim sizce bakın? Yapabilir miyim? Söyleyin. Hı. Yapabilirim. Abone olun, ben yaparım. Şöyle yapacağım. Olmadı be. Olsun. Bunu zaten Dream de yapamaz. Technoblade de yapamaz. Ne bileyim Yusuf T de yapamaz. Bu arada yapar. Dediğim, çünkü dünyanın en iyi Minecraft oyuncusu o olduğu için yapabilir. Atlayamamışım ki. Ya birazcık kısa mı olmuş acaba? Aynen kısa olmuş. Git be. Daha uzatacağım ben bunu. 128 bloka kadar çıktım. Hadi bakalım. Ha, koymayı unuttum tekneyi be. Uçak hazırlanıyor değil mi? Kuleye çarpacağız. Aa! Şuraya bir tekne koyalım kardeş. Bakalım.
Hadi bakalım. Uy, hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Kafama kar topu atacağım vallahi, kafama kar topu. Technoblade never dies. Ne bakıyorsun lan sen? Ben de kaç kaç hemen de. İzin vermiyorum. Gitme lan. İzin vermeyeceğim. Bana öyle hile bakmayacaktım. Çok havalı hareketti valla. İçeriden sesler gelirse özür dilerim. Berkay abim bir şeyler... Berkay... Ne Berkay'ı be? Abim bir şeyler konuştu. Berkay nereden çıktı be? Berkay bir şey yok burada. Berkay'ı tamam anladım da Berkay ismi nereden çıktı? Allahu Ekber. Ben Arapça da olsaydım Allah'ın ismini böyle yapardım tabii. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Tamam. Şöyle yapalım bakayım. Şöyle yapardım bakın. Bu yapardım. Allah'ın ismini kim koydu acaba? Çok merak ediyorum.
Bakın tam buraya düşecek. Bakın tam buraya düşecek. Bakın. Bekleyin arkadaşlar 2 saniye. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Uyuyalım hemen. Uyuduk. Aha abim geldi galiba. Abi videodayım, kapıyı kapat. Ne oldu?
Bir şey yok.
Şuraya kayıp şu kapıyı kapatsana. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Allah'ın ismini yaptım. Teşekkür. Arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay.